Merhaba arkadaşlar. Bu videoda 23-29 Haziran haftasının astrolojik gündemini değerlendireceğiz. Burçlara ilişkin yorumları paylaşamayacağım. Çok fazla vaktim yok çünkü diğer videolara da yer ayırmak istiyorum. Bunu baştan peşin peşin söyleyeyim ama bu hafta meydana gelecek bir yengeç yeni ayımız var. Yengeç yeni ayına dair bir video çektim kanalda. Orada da burçlara ilişkin detaylı yorumlar var. Zaten oradaki yorumları dinlediğiniz zaman aslında haftanın genel gündemine de hakim olmuş oluyorsunuz. Eğer ilk defa bu videoyla karşılaşıyorsanız videodan sonra Yengeç Yeni Ayı videosunu da dinlemenizi tavsiye edeceğim burçlarınıza ilişkin yorumlar için. Tabi giriş kısmı da bence kıymetli. Tabii ki bu noktada takdir sizlerin. Şimdi haftanın gündemine bakalım. Evet, bu hafta bir yengeç yeni ayımız var. Jüpiter etkili, büyük hamleler, büyük adımlar, büyük sözler, büyük büyük durumlar var <laughs> arkadaşlar. Burada yani artık önümüzde yeni bir yol var, yeni bir yolculuk var. Büyük adımlar atmak gerekiyor, büyük sözler vermek gerekiyor. Kendi içimizdeki potansiyeli keşfetmemiz gerekiyor. Ve burada her ne kadar Satürn ve Neptün'ün zorlayıcı etkileri olsa da bir şekilde bizim sınırları ne kadar zorlayabildiğimizle alakalı da bir gündem var açıkçası. Dediğim gibi Yengeç Yeni Ay videosunda bunları detaylı bir şekilde zaten aktarmıştım sizlere. Şimdi 21 Haziran tarihinde Güneş Yengeç Burcu'na geçti. Şimdiden bütün Yengeç burçlarının doğum günlerini de kutlayalım. Ve Güneş'in Yengeç Burcu geçişiyle beraber aslında biraz daha hepimizin duygusal emniyet ve güvenlik arayışının arttığı, biraz daha aslında hassas konuların gündeme geldiği, kendimizi nerede güvende hissediyoruz, kendimizi nerede yuvada hissediyoruz, nerede emniyette hissediyoruz. Bu gibi konular ön plana çıkıyor. Bu yeni ay ile beraber de esasında bunlardan bahsetmiştim. Yani senin yuvan neresi, senin evin neresi, sen nerede konforlu hissediyorsun kendini, nerede güvende hissediyorsun, kaygısız hissediyorsun. Bu gibi konular gündemde olacak demiştik. Ki 24 Haziran tarihinde de Güneş Jüpiter kavuşacak arkadaşlar. Şimdi Güneş Jüpiter kavuşuyor. Mars'la da güzel bir açı yapıyor. Bir yandan da Satürn Neptün vertex kavuşumuyla bir karesi var. Demek ki bu hafta özellikle hayatta ben kimim, ben neyim, ne istiyorum, hangi konularda aksiyon alabilirim, hangi konularda kendimi kısıtlamış olduğum inançlarım var, hangi konularda kendimi kandırıyorum. Bu gerçekliklerle yüzleşme hali söz konusu. Yengeç yeni ayı videosunda bahsetmiştim. Esasında bizler Satürn'ü, Plüton'u, Mars'ı daha kötücül gezegenler olarak kabul ediyoruz. Ama Jüpiter işin içine girdiği zaman olayları gerçekten mercek altına alıyor ve bir şekilde biz onları görmezden gelemiyoruz. Yani burada Zaten Jüpiter-Satürn karesine bu enerjiye bir şekilde aşinayız. Geçtiğimiz yıllarda bu etkileri yoğun bir şekilde hissettik farklı temalarda. Ama işin içinde Neptün de olduğu zaman aslında kendimizi nerede kandırıyoruz? Yapamayacağımızı, başlayamayacağımızı, sınırlı olduğumuzu nerede hissediyoruz? Bunları gösterecek durumlar ortaya çıkabilir. Bunları gösterecek kişiler hayatınıza girebilir. Koç burcunun başlangıç derecesindeyiz. Yengeç burcunun başlangıç derecesindeyiz. Bu iki öncü burcun bu dereceleri artık senin kendini en iyi şekilde ifade edebileceğin alan neresi? Nerede güvendesin? Nerede kendi kendini kısıtlıyorsun? Nerede olmadığını düşünüyorsun, olamayacağını düşünüyorsun? Bu konularla alakalı harekete geç diyor Mars Başak Burcu'nda. Tabii Mars'ın Başak Burcu'ndaki enerjisi biraz daha kaygılı bir enerji olabilir. Evet, aksiyon alınması gerektiğini biliyor ama beraberinde kaygılar var, obsesyonlar var. Çok fazla detaycılık var. Bu noktada aksiyon almak için birçok şartın yerine gelmesi gerekliymiş gibi bir algı var. Ama yine de sorumluluk alabilmek, harekete geçebilmek ve kendini ortaya çıkarabilmek için, kendi benliğini ortaya koyabilmek için ve artık fark ettiği, artık keşfettiği o benlikle yüzleşebilmek için bir şeyler yapılması gerektiğinin farkında. Ama dediğim gibi Satürn-Neptün kavuşumunda bizleri illüzyonlarımızla ve bazı hayallerin somutlaşması yönündeki engellerimizle karşı karşıya getiriyor. Yani burada bir mücadele var arkadaşlar. Bu hafta meydana gelecek olan yeni ay enerjisiyle ki haftanın genel gündemi bu şekilde. Bir şeyler, bazı şanslar var, bazı fırsatlar var. Önümüze sunulmuş ihtimal ve olasılıklar var. Ancak bunlar mücadeleyle olacak. Çünkü burada ciddi dirençler var. Ciddi blokajlar var. Olmayacağına dair, başlamayacağına dair, yapılamayacağına dair, bir illüzyonun içerisinde olunduğuna dair bu gibi konularda hayli yoğun bir şekilde kendini gösteriyor arkadaşlar. Evet, özellikle öncü burçların ilk 10 derecesinde bu hafta yoğun enerjiler hissedilebilir. Burç yorumları yapmıyoruz ama böyle bir şey de söylemiş olalım. Yani Koç, Yengeç, Oğlak ve Terazi burçlarının ilk 10 derecesinde gezegen dizilimleri yoğun olanlar bu hafta hayatlarında radikal değişimleri daha net bir şekilde gözlemleyebilirler, hissedebilirler. Genel olarak ise toprak ve su grupları için güzel bir hafta diyebilirim. Güzel başlangıçlar için destekleyici bir hafta diyebilirim. Şimdi 26 Haziran tarihinde ise Merkür Aslan Burcu'na geçiyor. Merkür Yengeç Burcu'ndaydı bir süredir ve Merkür'ün Aslan Burcu geçişiyle beraber artık kendimizi ortaya koyma konusunda, kendimizi dış dünyaya sunma konusunda daha cüretkar olabiliyoruz. Daha Bu noktada iddialı çıkışlar, gösterişli cümleler, biraz daha parlamaya yönelik, biraz daha ışıldamaya yönelik enerjiler ön plana çıkacaktır. Tabii Aslan Burcu sabit bir burç olduğu için bu budur ve böyledir şeklinde kesin hüküm içeren cümleleri de çokça sarf edebiliriz. Ama Temmuz ayında iddialı girişler var, iddialı başlangıçlar var ve biraz daha aslında hayatın tadını keşfetmek için, kendi yaratıcılığınızı ön plana çıkarmak için sahneye çıkmaya teşvik edildiğimiz enerjiler var. Yani o Merkür Yengeç'in biraz duygusal, melankolik ve o tribal durumundan çıkıyoruz tabiri caizse. Böyle bir enerjimiz de var arkadaşlar. Dediğim gibi 24 Haziran tarihinde Güneş Jüpiter kavuşuyor. 25 Haziran tarihinde Güneş Jüpiter kavuşum etkisinde bir yengeç yeni ayımız var. Ve bu hafta aynı zamanda Merkür Aslan Burcu'na geçiyor. 26 Haziran tarihinde Güneş Mars arasında çok güzel bir kontak var. Yani aslında yeni ay enerjileri 24, 25, 26 Haziran tarihinde kendisini net bir şekilde gösterecek. Ve yine bu hafta 24 Haziran tarihinde Merkür Şiron karesi var arkadaşlar. Merkür henüz Yengeç burcundayken, Şiron da Koç burcunun son derecelerindeyken iletişimde ufak tefek problemler olabilir. Ağzımızdan çıkanlara dikkat etmemiz gerekebilir. Hani bin düşünüp bir konuşmamız gerekebilir. Kırabiliriz, kırılabiliriz, incinebiliriz. Bu tarz enerjiler var, daha temkinli olması gereken. 26 Haziran tarihinde ise Merkür-Uranüs arasında güzel bir açı var. Ve 28 Haziran'da Merkür-Satürn ve akabinde Merkür-Neptün arasında. Demek ki Merküryen enerjiler hayli egemen bu haftaya. Öncesinde Yengeç Burcu enerjisiyle, sonrasında ise artık Aslan enerjisi ve Koç enerjisiyle beraber bu hafta özellikle hafta sonuna doğru kalıcı başlangıçlar, sözleşmeler, anlaşmalar, uzun vadeli kararlar, dilekler, dualar, hayallerin gerçekleşmesi adına harika ihtimaller, konuşmalar, görüşmeler, haberler gündeme gelebilir gibi görünüyor. Yani hafta sonuna doğru dilemekten, istemekten, iddialı olmaktan çekinmeyin. Bunlar aslında içi boş vaatler olmayacaktır. İçi boş temenniler olmayacaktır. Çünkü Satürn destekliyor. Aynı zamanda Neptün de işin içinde. Yani olaya biraz daha ruhsal enerjiler de karışıyor. Demek ki sistemin desteğini arkamıza alıyoruz. Dolayısıyla özellikle ateş ve hava gruplarının ilk 5 derecesinde gezegenleri olanlar için kalıcı başlangıçlar, kalıcı ihtimal ve fırsatlar, olasılıklar da kapıda gibi görünmekte. 29 Haziran'da ise arkadaşlar Merkür-Plüto karşıtlığı var. Biliyorsunuz Plüton Kova burcuna geçti. Yani hafta sonu özellikle pazar gününde iletişimde biraz daha manipülasyona açık enerjilerde olabiliriz. Biraz daha güç savaşları, Meydan muharebeleri burada özellikle iletişimsel alanlarda temkinli olmak gerekiyor. Şimdi yine 27 Haziran tarihinde Venüs'ün Kuzey Ay düğümüyle çok güzel bir kontağı var. Burada aslında 27 Haziran tarihinde hayatınızda bir şans, bir bereket belirebilir gibi görünüyor. Aynı gün ayın da Merkür'le güzel kontakları var ve burada Venüs Kuzey Ay düğümü kontağı aynı zamanda şans noktasıyla da çok güzel bir temas kuruyor. Yani Güney Ay düğümü şans noktası kavuşumu da Venüs'le güzel bir kontak kuruyor. Demek ki özellikle parasal konularda güzel şanslar yakalama ihtimali var. Venüs'ün temsil etmiş olduğu her türlü konu, maddi imkanlar, parasal şanslar, değer üretebilmek, değer ortaya koyabilmek, değerli hissedebilmek, her türlü güzellik, aşk, sanat, hoş sohbetler yine Venüs'ün temsil etmiş olduğu konular. Burada kadersel etkiler var. Güzel bir şans yakalama ihtimali var. Arkadaşlar özellikle toprak ve su gruplarının son 5 derecesinde bu enerjileri yoğun bir şekilde hissetmek mümkün gibi görünüyor. Uranüs'e de yakın bir noktada zaten Venüs. Demek ki aniden gelebilecek şanslar, fırsatlar, olasılıklar bize kendimizi iyi hissettirebilir. Onun dışında önemli bir gündem yok bu hafta itibariyle arkadaşlar. Dediğim gibi genel çerçevede aslında yengeç yeni ayının etrafında toplanan bir hafta diyebiliriz. Ama yine de bu plütonik etkiler, Merkür enerjisi oldukça yoğun. Yani Merkür'ün Satürn ve Neptün'le kuracağı kontak özellikle hafta sonuna doğru kalıcı başlangıçlar, kalıcı niyetler için harika fırsatlar da getirecektir diye umut ediyoruz. Evet, teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Umarım katkı sağlamıştır. Abone olursanız, yorum yapar, beğenir, paylaşırsanız mutlu olurum. Danışmanlık ve iletişim için Instagram ophikus astroloji hesabı veya ophikusastroloji@gmail.com adresinden bana ulaşabilirsiniz. Bu arada shorts videoları çekmeye başladım. Ufak ufak Instagram'da da paylaşıyorum. Bu tarz videolar gelsin mi? Sizin de burada önerileriniz, yorumlarınız oldukça kıymetli olacaktır. Kanalın şekillenmesi adına. Bir de biliyorsunuz yeni bir kanal açmıştım. Oraya da desteğinizi bekliyorum. Hoşçakalın.